Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size yapımı oldukça basit köstebek pasta tarifi paylaşacağım. Sizleri çok bekletmeden yapımına hemen başlıyorum. Öncelikle 4 adet yumurta ve 1 su bardağı şekeri yaklaşık 4-5 dakika kadar mikserle çırpıyorum. Yumurta ve şekerimiz krema kıvamını alıncaya kadar karıştırdık. Şimdi sırasıyla 1 çay bardağı sıvı yağ ve 1 çay bardağı sütü ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Kuru malzemelerimizi eleyerek koyalım. 2 su bardağı un, 2 yemek kaşığı kakaomuz, kabartma tozu. Malzemenin hepsini eledikten sonra tekrar bir mikser. Karışımımızı tepsiye eşit bir şekilde döktükten sonra 170 derece fırında yaklaşık 20-25 dakika kadar pişiriyoruz. Benim fırınım o sürelerde pişiriyor. Siz de kendi fırınınızın ayarına göre kürdan testi yaparak kekin pişip pişmediğini kontrol edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, kekimiz fırından çıktı. Şimdi mini köstebek pastalar yapmak için bir bardak yardımıyla kekimizden böyle yuvarlaklar oluşturuyoruz. Evet arkadaşlar, kekimizin hepsini yuvarlaklar şeklinde çıkarttım. Tepsimize aldım. Şimdi üstlerine kürdan yardımıyla delikler açacağım. Rastgele açabilirsiniz. Üzerini çünkü sütle ıslatacağız. Kekin daha iyi içine çekebilmesi için delikler açarsak kekimiz daha yumuşak ve ıslak bir kıvamda olacaktır. Şimdi her birine yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar sütle ıslatıyorum.
Şimdi üzerinin kreması için karıştırma kabımıza 1 su bardağı süt, 1 paket krem şanti, şimdi krem şantimizin içine, muzunuz büyükse 1 adet olabilir. Benim muzlarım küçük olduğu için ben 3 adet doğrayacağım. Böyle küçük küpler halinde doğruyorum. Muzlu karışımımızı bir kaşık yardımıyla şimdi pastalarımızın üzerine eşit olacak şekilde paylaştıralım. Keklerimizi yuvarlak çıkardıktan sonra kenarda kalan parçalarını şimdi bir robot yardımıyla iyice parçalayacağım. Keklerimizi baladık. Şimdi bunları üzerlerine paylaştıracağım. Ben beyaz yerler biraz görününce daha çok sevdiğim için kaşık yardımıyla böyle dağıtıyorum. Tamamen kaplamak isterseniz elinize alıp yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, köstebek pastam hazır. Tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Benden istediğiniz tarifler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.